Evet, bugün kefal avına geldik. Boğaçayı'ndayız. Ömür arkadaşımız şekilde tekli. Daha önceki videomda görmüştünüz. LRF oltayla
Aynen şamandıralı takım. İşte bakalım şamandıralı takımla LRF'mizle deneyeceğiz. Sinek iğne var ucunda da yem olarak ekmek var. Rast gelsin. Orada bir şeye takıldı lan. Yem dibe inmiyor. Bu iyi aslında.
ekmeğin dış kısmını içeri gelecek gibi arkadaşlar Kıbrıs oltasına sarıyorsunuz. Bu şekilde mümkün olduğu kadar sıkı yaparsanız en baştaki kancadan başlayarak şu şekilde doluyorsunuz arkadaşlar.
Sondaki kancayı da
Son kancayı ekmeğe güzelce batırıyorsunuz ki ekmek boşa düşmesin. Kancaları da sonra şu şekilde açıyorsunuz. Dışa gelecek gibi.
bir yakalandım buna, zınk diye yapışacak.
Şu şekilde arkadaşlar. Bedene de 25-30 gramlık gezer kurşun takacağız.
Hadi bakalım. Gezer kurşunlu.
Şu şekilde arkadaşlar. Gezer kurşunla.
Gezer kurşunlu Kıbrıs sarma mı diyelim bunu?
Gezer kurşun atmamızın nedeni Kıbrıs sarma düştüğü yerde en yakın yerde kalıyor. Gezer kurşun dibe düşüyor ve akıntıdan falan gitmesi engelleniyor.
Hadi bakalım rast gelsin abi.
Evet, Ömür arkadaşımız aldı LRF ile.
Of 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 of, ne basıyor be.
Bayağı da iri bir kefale benziyor. O maşallah maşallah levrek geldi ya.
Oy oy oy, levrek levrek.
Çek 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 çek. Ay maşallah ya, levrek işte.
Oh be, işte bu be.
Ekmeğe levrek geldi arkadaşlar. Muhteşem. Harika.
Huhu.
Tebrikler Ömürcüm.
Eyvallah abi.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, LRF takıma ekmeğe Boğaçayı'ndan levrek aldık.
Vallahi LRF ile güzel bir şey çektik ya, dur.
Muhteşem. Sen öğleden sonraları gidelim dediğin zaman levreye kısmetimiz oluyor Ömür.
Rezil etti ama. İş yapıyorsun.
Maşallah harika. Biraz kirlendi levreğimiz ama oldukça iyi.
Mahvoldu. <laughs>
Süper.
Gayet iyi abi.
Muhteşem. Harika. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar süper. Evet, Boğaçayı maceramız bir levrekle tamamlandı. Ama eğlenceliydi. Tebrikler Ömürcüğüm.